Evet, değerli genç avcı takipçileri. Bugün Mehmet Kuyucu, Eva and Genç Avcı <laughs> çulluk avına geldik. Kütahya'nın Pazarlar ilçesinin Sofular kasabasındayız.
Yağmur, yağış.
Yağış var havada. Yapacak bir şey yok ama.
Evet.
<laughs> Aynen.
Her şeye rağmen gezeceğiz diyorsun.
Aynen öyle. Bismillah deyip rastgele diyelim. Avımıza başlayalım.
Rast gelsin. Çek.
Çok ileri gitti abi. Göremedim ki, bir şurada gördüm açıkta, çok hızlı döndü. Şu çan, şu arkada bir çan daha var ya. Ondan bir şey göremedim yani.
Bu yana çıktı değil mi sen göre? Ben hiç göremedim.
Çıktı şöyle döndü hemen.
Ha. Evet. Neden biliyor musun? Öyle dönmesi ölürdü şimdi de. Şu yandaki değil mi?
<laughs> Yapacak şey.
Çekiyorum. Aferin benim kızıma.
Aferin sana da bize aşağı.
Kolay değil lan bu. Bravo. Ferma ve çulluk tavada. Aferin benim kızıma. Aferin. Gel hava. Gel kızım. Gel babam. Hani nerede? Gel. Gel. Al. Eva. Eva. Tamam, gelmen gerek yok Eva. Ben yakaladım keratayı.
Çok güzel, çok büyük bir çulluk. Hemen kesmemiz lazım. Aferin kızım. Aferin. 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 Ferma. Çulluk değil mi? Ne oldu? Aa, bir de buradaymış. Onu da vurdum. Aferin benim kızıma. Yakalayamam benim. Aferin kızım. Eva gel. Hani. Aferin kızıma. Aferin Eva. Aferin, bırak. Aferin. Aferin benim kızıma. Abim. İki taneymiş bir fermada ya. İki taneymiş bir fermada ya.
Ben zaten dedim aşağıda çok sık atmışlar bu kenarda. Demek ki bu kenara yatıyor.
Onu da vuruversen iyiydi biliyor musun?
Vallahi abi çok uzak ya.
Baya güzel.
Attığın yeri görsen sonradan yok.
Baya güzel.
O daha büyük abi. Emin olabilirsin.
Ferması kalktı. Şuradan vuramadım. Bu tarafa doğru geç diyordum. Bir fermada iki tane birden. İki tane birden.
Burada çok sık atmışlar kenarda ya.
Hadi. Bravo. Aferin kızıma.
Eva. Gel kızım, burada burada gel. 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 Al. Gel babam gel. Al. Al. Al Eva. Hani. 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 Tam sıkı düştü herhalde ama. Evet. Sıkı düşmüş. Kendimizi alalım artık. Evet. Eva'nın fermasını vurduğumuz bugünkü üçüncü çulluğumuz arkadaşlar. Güzel bir av günü geçirdik. Eva. Aferin kızıma. Yakala. Aferin benim kızıma. Aferin Eva, bırak. Aferin kızıma. Aferin Eva'ya. Aferin, aferin. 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 Ah. Yordun bizi be. Çulluk kardeş. Çok güzel. Aferin benim kızıma. Sıklıkla attığımız tek atışla çulluğumuzu vurduk. Tabii ben vurduğumu görmedim ama Eva geldi ve buldu. Evet. Aferin Eva'ya. Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin. Aferin Eva. Aferin babam.